Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de jelepone turşu kuracağım. Şöyle arkadaşlar, kolay, ben sizin için önden doğradım. Video uzun olmasın diye. Şöyle kavanozun dibine bir avuç nohut koyuyoruz. Evet, şurada da malzemelerim. Sirke, ev yapımı sirkelerim, üzüm sirkelerim, sarımsağım ve iri tuzum. Şöyle dolduralım arkadaşlar. Arkadaşlar videodan sıkılmayın diye önden doğradım. Biber doğramasını herkes biliyordur. Şöyle biraz da sarımsak arasına. Kavanozlarımı yıkadım. Kurulamanıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle elimizle biraz bastıralım. Hem video çekip hem de bastırması biraz zor oluyor ama göstermek amaçlı. Büyükçe bir baş sarımsak olabilir. Benimkiler küçüktü. 2 tane 3 tane yaptım. Şöyle. Şöyle doldurduk. Şimdi buna 5 kaşık tuz koyuyorum.
4. Evet, 5 kaşık. Şöyle göstereyim. Ve içine 2 kaşık da 2 tatlı kaşığı da şeker koydum. Şimdi arkadaşlar bu başka şişedeydi. Getirdim, yetmez diye onu getirdim. Kendim yaptım arkadaşlar sirkelerimi üzümden. Şöyle üstten dolduruyorum. Hemen hemen bayağı yetti ama arkadaşlar beni nerelerden izliyorsanız yazarsanız sevinirim. Evet, şöyle doldurduk arkadaşlar. Ben kırmızılı kurdum. Karışık öyle buldum pazardan. Şöyle biraz da bunun dibine nohut şöyle döndüreyim de gözüksün. Bunu da dolduruyorum. Sarımsaklarımı da döküyorum. Birkaç tane de nohut kaçmış içine.
Evet arkadaşlar. Buna da şeker. Buna 1,5 koydum. 3 kaşık da aynen buna da tuz koyuyorum ama yine de bir iki gün sonra tuzuna bakabilirsiniz. Şöyle bunu da dolduruyorum. Sirke yine yaptım arkadaşlar. Bir günde onu çekeceğim. Tarif edeceğim. Pekmezin şırasından sirke yaptım. Bu da böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Nerelerden izlediğinizi yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.